Sağlık Bakanlığı'nca hazırlanan Hayat Eve Sığar mobil uygulaması artık telefonlara indirilebiliyor. Uygulamayla sağlık durumunuz kontrol ediliyor. Öyle ki sokakta karşılaştığınız kişilerden birinin virüs taşıdığı tespit edildiğinde uygulama hemen sizi uyarıyor. Riski yükselmiş kişilere teste yönlendiriyor. Ayrıntılar var sırada.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca açıkladı. Hayat Eve Sığar mobil uygulaması artık telefonlara indirilebiliyor. Uygulamaya önce kişisel bilgiler giriliyor. Uygulamayla kullanıcıya her gün sağlık durumu soruluyor. Verilen yanıt olumsuzsa nasıl belirtiler gösterildiği öğreniliyor. En yakın sağlık kuruluşuna yönlendirme yapılıyor. Uygulamada ailem bölümü de var. Bu bölüme dahil edilen kişilerden herhangi biri pozitif ya da temaslıysa kullanıcı uyarılıyor. Telefonların Bluetooth özelliği açıldığında ise sokakta karşılaşılan bir kişiye yapılan testin pozitif çıkması durumunda kullanıcı bilgilendiriliyor.
Biraz daha büyük, yani şey olarak.
Yakın sürede çok fazla riskli alanlarda dolaşan ve fazla kişiyle temas edenlere risk puanı veriliyor. O kişi gerekirse teste gönderiliyor. Hatta uygulamaya eklenen kişilerle ilgili bilgi de veriliyor. Şu arkadaşının riski yükselmiş uyarısı yapılıyor. Yapılan testin negatif çıkması durumunda risk sıfırlanıyor. Sağlık Bakanlığı'nın günlük açıkladığı veriler de uygulama içinde yer alıyor.
Hayat Eve Sığar uygulamasının kullanımı çok basit. Uygulamayı telefonunuza indirdikten sonra konum bilgilerini paylaşıyorsunuz. Ardından da bulunduğunuz noktadaki enfekte hasta sayısındaki yoğunluğu uygulamadan takip edebiliyorsunuz.
Koronavirüs hastaları ve izolasyon altında olanlar bu uygulamayı yüklemek zorunda. Bu şekilde an be an takip ediliyorlar. Evlerinde izolasyon kurallarını ihlal edenler yine uygulama yoluyla belirleniyor.